Hayırlı olsun, geçmiş olsun.
Değerli basın mensupları, öncelikli olarak İl Sağlık Müdürlüğü olarak Osmaniye'deki ilk aşımızı bugün itibariyle kendimden başlayarak yapmış bulunmaktayız. Öncelikli olarak Sayın Bakanımızın da dediği gibi tünelin ucundaki ışık göründü ve nihayet aşıya kavuşmuş olduk. İnşallah bugünden itibaren başta sağlık personellerimiz olmak üzere Sayın Sağlık Bakanlığımızın göndermiş olduğu 7120 civarında aşımızı önümüzdeki hafta itibariyle tamamını sağlık personelimize yaparak bitirmiş olacağız. Daha sonra bakanlığımızın bize göndereceği diğer aşıları da başta 65 yaş üstü ve riskli gruptaki vatandaşlarımız olmak üzere Sağlık Bakanlığı'nın aşılar sistemi üzerinden tanımladığı bu gruptaki insanlarımıza da inşallah ikinci parti olarak yapacağız o süreçte. Şimdiden yaklaşık 9 aydır Covid-19'la mücadele sürecimizde inşallah bundan sonra sağlık personellerimiz gerçekten çok ciddi boyutta üstün bir gayret ve çalışmayla bu süreci başarılı bir şekilde şu ana kadar getirdik. Osmaniye olarak biz de bu süreçte bütün arkadaşlarımız gerçekten çalıştılar, yoruldular. Ondan dolayı ben onların İl Sağlık Müdürü olarak hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Tabii bu süreçte biz de sağlık camiamızdan arkadaşlarımızı kaybettik. Başta bütün Türkiye'de sağlık ordusunda cephede bu süreçte mücadele ederken hayatlarını kaybeden sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bundan sonra kayıpsız bir süreçle bu süreci tamamlarız diye düşünüyoruz. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı güzel günler diliyorum.
Müdürüm, sayı var mı? Yani sağlık çalışanı kaç?
Şu an itibariyle Sağlık Bakanlığı'nın ve bizim yapmış olduğumuz çalışma yaklaşık 7000 civarında personelimizin aşılanması gerekiyor. Bu sayıların içerisinde kimler var diye belki aklınıza gelebilir. Başta kamuda çalışan sağlık personellerimizden, hizmetlisinden doktoruna, yöneticisine kadar, yine özel sektördeki çalışan bütün sağlık çalışanlarımız, eczacılarımız, eczacı deposunda çalışanlarımız, diş hekimlerimiz, dışarıda ve içeride çalışan hekimler başta olmak üzere bu süreçte birinci etaptaki aşı grubundaki en yüksek riskli gruptaki olan çalışanlarımız bunlar. Bunlara inşallah önümüzdeki hafta itibariyle tamamını yapmış olacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.